Arkadaşlar herkese kolay gelsin. Şimdi yeni yaptığımız silim makinesinin sarımını bir test edelim arkadaşlar. Şöyle tütünü yukarıdan verelim arkadaşlar. Saralım. Şimdi sarımını yapalım arkadaşlar. Arkadaşlar makinemiz özel üretim. Orijinal silim makinesi. Bütün aksamları özel üretilmiştir arkadaşlar. Güçlendirilmiş, sulandırılmış parçalarla beslenmiş bir kasadır arkadaşlar. Kart sistemi herhangi bir şey, bir sorun olmuyor arkadaşlar. Kart sistemi de kendi özel üretimimiz. Gördüğünüz gibi otomatik devreye geçiyor ufak tütün. Ufak motorumuz otomatikmen devreye geçiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sessiz. Bilye sistemi var arkadaşlar. Aşınmaması için, e, flexinin aşınmaması için daha hem sessiz hem aşınmaması için çok güzel bir sistem arkadaşlar. Arkadaşlar makinemiz özel üretimdir. E, istediğiniz takdirde sipariş alıp kargo yapabiliyoruz arkadaşlar. Türkiye'nin her yerine gönderimimiz var arkadaşlar. İstediğiniz takdirde özel üretilip gönderiyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ağzı dop dolu, boşluk bulamazsınız. Şöyle dip kısımlarını da açalım arkadaşlar. Gördüğünüz kadar en dipte bile boşluk bulamazsınız arkadaşlar. Şöyle bir baştan çekelim arkadaşlar. Şöyle herkesin yaptığı gibi. Gördüğünüz gibi en dip kısmına kadar dop dolu arkadaşlar. Boşluk bulamazsınız. Gayet kıvamında. Bakın arkadaşlar. Boşluk bulamazsınız. En kaliteli sarım bizdedir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. İstediğiniz tütünü sarabilirsiniz arkadaşlar bu makinede. Tamamdır abi.